Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videomuzda karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni bir video olarak 20 lira.
İle alışveriş yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Evet. O 20 lirayla en çok kim abur cubur alacak onu bakacağız. Şimdi gidelim marketlere. Alalım alacaklarımızı, tekrar görüşürüz.
Göreceğiz. Çok iddialılar çok.
Ama markete bağlı lütfen.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Kadimgil Mertgil.
Başla.
Ay, <laughs> bir dakika.
Bu el gitti ile geldi.
Hadi hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir.
Kesti.
Serda.
Üç.
Helal olsun. Alkışlıyorum seni.
Baştan kazandık baştan.
Kadimgil kazandı, Mertgil kaybetti.
Evet, iki grup oluştuk bu arada. Kadimgil'e Mertgil.
Hadi bak sor.
<laughs>
Ucuz markete gidiyorlar ama lütfen. Dikkat çekiyoruz.
Evet,
Bizim ucuz market ne ya?
Ucuz market.
sonunda göreceğiz hadi.
UCZ. <laughs>
Hayır, o kapandı.
Hadi.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Ama sizin market
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi marketimize doğru gidiyoruz. Bakalım 20 liraya en fazla kim alışveriş yapacak? Umarım biz yaparız.
İnşallah. Hadi gidiyoruz.
Buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, markete geldik. Şimdi markete gireceğiz. Bakalım 20 liraya neler bulacağız. Hadi girelim.
Küçük sepet mi alacağım?
Sepet alalım ya. Bir daha onca şey için arabayı işgal etmeyelim. Sepetimize gelelim.
Hadi.
Abur cuburda neler alabiliriz? Çağla gel.
Abi en ucuzlarından.
Hadi.
Fiyatı en ucuz olan. 30 kuruşluk var şurada çubuk kraker. Al onu.
Hangisi? Bunlar mı?
Evet.
Kırıntı. Alalım iki tane.
İki tane, bir tane al. Bir tane çeşit alacağız.
Bir tane mi alacaksın?
Evet. Tek çeşit.
Niye iki tane? Yani tek çeşitte ne alabileceğiz başka?
Her şeyden tek çeşit abi.
Şimdi ya onlar aynı şeyden 5-6 tane alırsa?
Alamaz. Sayamayız ki. Dedim ben zaten başlatmadan önce.
Öyle mi?
Şuradan puf alabiliriz. Puf.
Bir tane mi alacağız?
Evet, bir tane.
Niye bir tane satılmıyorsa?
Çikolata. Satılıyor. Saçma. <laughs> 30 kuruş o da.
Öyle mi?
Evet.
Bu nasıl bir şey ya? Bunlardan da alayım ki.
Aa, bir tane alacağım.
Tek çeşit mi alacağız?
Evet, her şeyden tek çeşit abi.
Hayda.
Şurada bak, yukarıda var bir tane.
Bu mu?
O ne?
Gofret, Center, gofret 90.
Kaç kuruş, 60 mı? Ha, şu daha güzel lan, onu al. Bak X-roll var. X large.
Bundan al. Nerede?
Bak şurada gözümün önünde.
Bu mu?
Onun yan tarafı. Aynı şey mi?
90 mı? Uzun.
Tamam al, 90 aynı fiyat.
Tamam o zaman ben de diğer telefondan toplayarak gideyim.
Aynen. Toplayarak gidelim.
İlk ürünümüzü aldık. Nerede almadık? İlk ürünümüzü gidiyoruz.
Ne kadar? 1.60 kaç? 3 tane.
Şuna balık kraker.
Balık kraker. 1.25 geç. Bize daha çok hani 60 kuruşluklar falan lazım.
Aa, şu var.
75 kuruş.
Aldın mı?
Olur.
Bunları kim yiyecek sonra?
Biz. <laughs> Kazanan yesin mi? Hepsini.
Hepsini kazanan mı? Dur bakalım, öyle onu söylemedik ama olabilir.
Evet. Şurada bak 3 katlı gofret var 1.60.
Nerede?
Burada.
Bir tanesi mi? Üç tanesi mi?
3 tanesi 1.60.
Üçlü. Üçlü.
Üçünü bir mi sayacağız?
Tamam, üçlü ama.
Ayıralım, bir bir sayarız.
Olmaz ha.
<laughs> Üçü bir tanesi var.
Artı 1.60 diyelim.
Evet abi.
Şurada var bir tane. 0.75'lik.
Ama çikolata o da. 3 tane çikolata oluyor.
Ama farklı bir çikolata. Hı?
Sorsak mı ya farklı çikolata alabiliyor muyuz diye.
Bir şey olmaz herhalde ya.
Bilmiyorum. Şimdi onlar çikolata almaz. Bir tane alırlar gelirler. Soralım bir. Bence soralım.
Ya iyi, sor bakalım o zaman.
Efendim?
Büşra. Şimdi mesela şöyle. Biri farklı çikolata, diğeri farklı çikolata. Markaları farklı. Alabiliyor muyuz?
Ya biri karamelli, biri gofret.
Hadi lan.
Krakerlerden mesela çubuk krakerlerden tuzlu var, peynirli var falan.
Ay, ama Çağla bir tane dedi.
Tam onu demiyorum. Onu boş ver. Şey diyorum ben. Çikolataları. Çikolatada mesela biri gofret, biri şey olsa, çikolata olsa oluyor mu?
Yani en fazla iki tane olur. Fazla olmasın bence. Hep çikolatayı da o zaman olmuyor.
Hepsini çikolata almayacağız. En fazla iki mi de? 3 olsun hadi. 3.
Çünkü BİM'de hepsi uygun.
Tamam. 3 çikolata hadi.
<laughs> Git ya. İsim marka vermeseydin keşke.
İyi tamam hadi kapat.
Tamam hadi. Bizim az kaldı zaten.
Ne ara gittiniz alıyorsunuz?
O ne ya? Bunlar bisküvilerden nasıl yapacağız?
Bisküvilerden mi? Bak 1.25 bu.
Tamam alacağım da nasıl yapacağız yani? Yine bunda da mı aynısı?
Yine aynı şekilde olsun ya. Bak 1 lira abi bu.
Ondan da alınması.
Bunu.
Artı bir.
65 kuruş. Ondan sonra cuma. Geç şöyle Samet. Çapraz çekin. Bir tane çikolata olarak alayım ya.
Satılıyor mu?
Satılıyor satılıyor.
İyi, kurtardık öyle o zaman.
Saçma sapan şeyler de alabiliriz bence.
Ne alacaksın ki?
Şey kaç kuruştu? 95 kuruştu değil mi?
Hangisi?
Kola. Bir tanesini bırakıp ayran alalım.
Hı hı. Bir tane aldın zaten.
İki tane almadık mı? Ha, bir tane de ayran alalım o zaman.
Yok, bir tane almış. Fark etmez. Eğer geçerli olursa olur.
Olur olur.
Hadi geç.
1.15.
Çeşit çok az ama şöyle geçelim. Bir gün aynı güne çıktık. Derya başka ne alabiliriz? Cips gel şuradan gel. Şimdi hesap yapıyorum. 10 lira zaten. Tamam. Tamam mı? 10 lira.
3 tanesi mi 1.45 acaba?
Üçlüsü var. Üç tanesi 1.45'miş. Alalım mı?
Evet. Dilimi falan var ya, onlara da bak.
Neylere?
Dilimi vardı ya, onlara da bakalım.
Süt dilimi mi?
Hı.
Bunlar 1 lira 10 kuruş böyle bir şeydi.
Olsun olsun ya, bakalım.
Kek baksak kek almadık hiç.
Tamam.
Kek almadık hiç.
Bir tane aldım. Ne kadar? Ne kadar aldın? Bundan da alalım bir tane. Bir tane. Onun eklemedik mi? Onun 85. Şu? Ne? Ha. Alacağım mı? 1.66. 12.45.
1.45 neydi?
Şu kekler 65 kuruş.
1.45 cipsler değil mi?
Cipsler de evet. 65 kuruştan kek var. Üçü bir arada abi 55 kuruş.
Nerede?
Ayhan tarafında.
Ha şey mi? Bir tane mi alayım?
Ha, al al bir şey olmaz al.
Bir tane mi alabiliyorum?
Aynen.
Bunu nasıl içeceğiz Çağla ya?
Ya içeceğimizden değil biz ürün alıyoruz.
Kek hangisini alayım?
Kek çikolatalıdan al. Kakaolu.
Tamam.
65. Ekle onları da. Biz bunları yapıyoruz ama reklam olarak bize telif atmasınlar sonra.
Ya reklamları kapatırız.
Nasıl kapatacağız? Bütün her yer reklam kaynıyor.
Sansürlesek olur mu?
Bütün her yer reklam kaynıyor. Video sansür videosu olur.
E başka ne var?
Videosu.
Aç.
Meyve suyu var. 1 liraya ondan alalım mı? Aha, 1 liraya mı? Ha. Ucuz şunlar ne kadar? 1 lira. Şu 95 kuruş. Ay işte. Şundan alalım da Samet alır. 14 lira oldu hadi.
Şunu alayım. Hı?
Olur abi 1.95.
Ayıcıklı.
En fazla ona verdik galiba 1.95 vererek.
Galiba.
Aynen.
1.95. 17.20.
Kaç oldu?
17.20 oldu.
17.20. Tamam.
Aynen.
Meyve alak mı şuradan? Bir tane bir tane.
Olur mu ya?
<laughs> He?
Olur mu?
Ne bileyim.
Şundan alalım. 1.75 en azından. Bir tane de Kinder alalım.
Ne?
Ne kaldı daha? <laughs> 2.80 kaldı ama.
<laughs> 2.80.
Değil mi?
O 95.
Olive saklit,
Sakız meyve aromalı var. Onu al. 90 kuruş.
sakız ama o.
Aynen, tamam onu al.
Bunu alın, bunu mu? İkisini de. Ne oldu? 90 90 1.85. Ne kaldı geri?
Senin matematiğin çok iyi. Alsana. <laughs>
Sağ. 1 artı 0.90 artı 0.95 19.05 95'lik bir şey de almamız lazım. Bu 1 lirayı çıkartmamız yordu.
1 lirayı çıkarttım, bunu mu aldın şimdi?
Ha, bunu koyalım.
İyi tamam. 20 mi oldu?
Hadi. Ha.
İyi hadi gidelim. Kasaya gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Kazan ne kadar?
Bitti mi tam? 20 lira mı?
Abi görüşürüz.
Hadi boşalt oraya.
Görüşürüz abi. Ha?
Yine tanıdık gördün.
Ne oldu?
Yine tanıdık gördün diyorum. Hadi. Boşaltsana.
Biz böyle biraz şey aldık, fazla aldık. 20 liraya böyle ne kadar abur cubur alabiliriz diye bir video çekiyoruz da. Öyle sizi biraz uğraştıracağız.
Geç geç.
Bulunca buraya atın.
10 oldu.
Tam 20 lira.
Tam 20 lira.
Tam 20 lira. Bitti. Aldık.
Ha? Evet arkadaşlar, marketten çıktık.
Bak görünmüyor.
Tam 20 lira tuttu. Kaç tane ürün aldık? 20 tane mi aldık?
Yaklaşık 20 evet.
Evet.
Galiba tam saymadım ama.
Çıktık aldık, yürüyoruz şimdi.
Görünmüyor. Senin bu tarafa gelmen lazım.
Evet. Vay arkadaş.
Aha.
Şimdi ayrıldığımız noktaya gidiyoruz. Bakalım onlar nasıl yaptı.
Bakalım.
Orada göreceğiz.
Arkadaşlar biz yaptık alışverişimizi. 20 liralık hani çok da bir şey alamadık. Çok pahalıydı. Yani çeşit azdı, pahalıydı. 20 lira cidden yok yani. 20 lirayla dışarı çıkılmıyor. Biz bunu anladık. Şurada aldığımız en fazla hani taş taşı çatlasa 15 falan tutar diye düşünüyordum ama hiç öyle bir şey olmadı.
Şimdi buluşmaya gidiyoruz.
Şimdi buluşmaya gidiyoruz. Bakalım en çok kim alışveriş yapmış? Biz mi onlar mı? Bence onlar daha çok yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü uygun markete gittiler. Biz bir tık pahalı markete gittik hani. Olsun, yapacak bir şey yok. Şans. Kader kısmetimiz Erdem.
Hı.
Biz mi alıyoruz onlar mı?
Onlar.
Ne yazık ki hani bunu bile bile gittik.
Olsun. Can sağlığı olsun. Sıkıntı olmaz.
Ha, buldum. Oo Büşra.
Evet. Ne yapalım?
Tamamdır. Evet başlıyoruz. En çok kim almış bakalım.
Hadi.
Hadi.
Evet, geldik arkadaşlar. İşlerimizi bitirdik.
Dökün.
Şimdi önce bizden başlayalım isterseniz. Sanki bizim biraz daha çok
Bir yok mu yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Ya hayır öyle değil. Sayın bence. İki tarafta.
Dökün. Evet.
Döküp saysın bence.
sayacağız zaten.
Aynen evet. Şimdi döküp direkt sayın.
Umarım.
<laughs>
Biz BİM'e gittik. Arkadaşlar şoka gitti. Bakalım hangi market daha ucuzmuş?
Arkadaşlar şoka uğramış gidince.
Hangi marketten daha fazla ne almışız?
Yani belli oluyor ucuz market ama.
Hadi bakayım.
Fazla da arada şey yok ama.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
20 liraya 20 tane.
Tam 20. 1 liradan mı aldınız?
20 liraya 20.
Ne yaptınız hepsini?
Hepsi
20.
1 lira mıydı? <laughs>
farklı fiyatlı ama ortalaması 1 liraya geldi bak.
En fazla para verdiğimiz en büyük ücret 1.95'ti.
Hadi. Başlıyorum.
Yardım edin zaten.
<laughs> O kadar çok.
Açamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hadi. Şey yapabiliriz. 16. Şunda 4 tane var.
Şunu da çayın yanına almışlar akşam yemek için.
Aa, bizde de var o.
3 tane.
Abi
16
Şunda 4 tane
onlardan
tane var.
var.
bizde de var. Bizde de var öyle.
16 tane var.
16 tane.
Abi.
O zaman öncelikle BİM'e teşekkür ediyoruz.
Evet. Ödül.
Şu an biz kazandık.
Evet.
Şokçulara bay bay.
Biliyorduk BİM'in ucuzun olduğunu zaten.
Kazanana hepsini bu tarafa. Hani Serdar biz kazandık artık hepsini alalım.
Değil mi vereceğim?
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Bunu da şimdi idare ettik.
Hiç iyi olmadı.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz saydık. 20 tane abur cuburla biz kazandık. BİM'e tekrar teşekkür ediyoruz.
İddialı
16
Arada çok yok ama.
konuşuyorsunuz.
Biz yani 4 lira vermeseydik bir şeye belki de biz
İddialı konuştunuz yine.
abur cuburla kaybettiler.
alırdık.
20 liraya biz daha fazla ürün aldık. Onlar 20 liraya 16 ürün almış oldu. Bu tarz videoları bizlerden tekrar görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok iddialı konuşuyorlar.
Hala iddialıyım ben canım.
Evet. Oyunun galibi Kadimgil. Mertgil kaybetti. Ha ha ha.
BİM'in sayesinde gidin BİM'e bir teşekkür edin bence. Ben de şok artık ne yapayım bilmiyorum ama.
Evet.
Burada BİM de bize bir şeyler yapar herhalde, bilmiyorum ama.
Yani ben şoka daha gitmiyorum. <laughs> O kadar. Hadi.
Güle güle.